Peki Cem Bey, şimdi elektrik sıkıntısını, gazı konuştuk. Bir de bizim gıda krizimiz var. Yani hem dünyada hem de Türkiye'de bir kıtlık tehlikesi kapıda diye sık sık söyleniyor. Önce şuradan başlayayım. Gerçekten kıtlık tehlikesiyle karşı karşıya mıyız? Yani bizi bir kıtlık bekliyor mu? Ne diyorsunuz? Önce buradan başlayalım.
Evet, yani aslında şimdi burada kıtlıktan ne anladığımız çok önemli.
Evet.
İktisat biliminin tanımında vardır kıtlık. İktisat bilimi der ki, iktisatın tanımı şöyledir. Yeryüzünde kıt olan kaynakları insanoğlunun sınırsız ihtiyaçlarına en etkin dağıtma modelidir. O yüzden aslında kıtlık biraz algısal. Yani bizim ihtiyaçlarımız sınırsız olduğu için zaten şu anda dünyada bir kıtlık var ve her zaman da vardı. Çünkü insanoğlunun ihtiyaçlarını karşılayamıyor. Ama peki ihtiyaç dediğimiz şey nedir? Artık günümüzde bir tüketimi ihtiyaçlardan biraz arzularımıza kaydırdık. Yani gerçekten ihtiyaç duyduklarımızı değil, arzu ettiklerimizi alıyoruz.
Hı hı.
Ama bununla birlikte tabii ki teknoloji bize daha uzun bir ömür vaat ediyor. Bu da daha çoklu beslenmeyi de beraberinde getiriyor. Lifli gıdalar tüketiyoruz. Ya da işte süt alıyorsak sütü artık laktozsuz süt olarak almak istiyoruz. Yani bir sürü farklı farklı kalem mallar var. Dolayısıyla bundan 50 yıl önce bir bakkala gittiğinizde bakkalda 50 kalem mal varken bugün bir süpermarkete gittiğinizde orada 2000 kalem, 3000 kalem malla karşılaşıyorsunuz. Şimdi bu anlamda baktığımızda evet, eğer bir süpermarketin tedariği açısından bakacak olursak kesinlikle kıtlık var. Tedarik zincirinde bozulma var. Pandemi de bunun bir parçası. Enerji de bunun bir parçası. Sadece bunu ürün üretilmiyor diye düşünmeyin. O üretilen ürün üretildiği yerden sizin sofranıza gelene kadar bir lojistik işlemden geçiyor. Kamyonlarla, tırlarla taşınıyor. Mazota zam gelince doğal olarak bu sefer sizin sofranıza gelene kadar aslında sizin o ürünü almak için gözden çıkartamayacağınız bir fiyata tekabül ediyor.
Evet.
Şimdi ürün rafta var ama benim evimde yok.
Ve evet.
O zaman şimdi kıtlık var mı? Var. Çünkü niye? Ben alamıyorum.
Evet.
Ben orta direğim. Yani mesela şunu anlarım. Hani bir insan ekonomik durumu iyi değildir. Alamaz. Parası yoktur. Alamayabilir ama bir orta direk bile bugün bir salatalığı alırken 35 lira olmuş salatalığın kilosu.
Evet.
O zaman biz şimdi ne diyebiliriz? Kıtlık var diyebiliriz. Şimdi kıtlığı çok yönlü olarak ele almak lazım.
Evet.
Sadece tek başına kıtlık diyemeyiz. Şimdi kıtlık dendiğinde insanların aklına hep böyle distopik şeyler geliyor, senaryolar geliyor. Yani yandık, bittik, ölüyoruz vesaire. Yani o kadar değil.
Hı hı.
Ama gün gelir, Ama gün gelir senin için o kadar olabilir. Yani nasıl olabilir? Bir tane ilaca ihtiyacın vardır. O ilacı tedarik edemeyebilirsin. İşte o zaman sıkışır kalırsın. İşte o gün senin için kıtlık vardır. Ama markete gidersin, her şey vardır markette.
Evet.
Et, süt, yumurta fiyatları zamlıdır. Ama senin için kıtlık o ilacı alamadığın noktada gelmiştir. Yani herkesin aslında bir şeyi var. Kıtlıkla yüz yüze kalacağı durumlar var. Zaten yüz yüze de kalıyoruz. Yani şu anki bu zamlar etkisini zaten gösterdi.
Evet.
Tam bir zam yağmurunun içindeyiz. Ve ne zaman duracak bu zamlar o da belli.
Evet. Yani enflasyonun gitgide artması, aynen.
Yani artık ürüne zam gelmiyor, zama ürün geliyor.
Evet, enflasyonun gitgide artması yaşadığımız bu krizin herhalde en büyük sebeplerinden bir tanesi. Yani biz özetle bugün yaşadığımız bu hayat pahalılığını bir nevi kıtlık gibi algılayabiliriz. Çünkü artık hani her taneyle almaya başladık. Belki ileride yarımla alacağız ve belki Allah korusun alamayacağız. Peki bu süreç sizce daha ne kadar sürer? Hani elektrik, doğalgaz için 2023 dediniz. Bu hayat pahalılığı <laughs> 2023'te biter mi sizce?
Şimdi bunda bu süreçte hükümetin yani yöneticilerimizin nasıl önlemler alması gerektiği çok önemli.
Hı hı.
Yani Türkiye serbest piyasa ekonomisi kurallarına göre işleyen bir ülke. Ama bu tür noktalarda, bu tür durumlarda biraz Keynesyen politika yapmak lazım. Yani daha devletçi bir yaklaşım gerekiyor.
Hı hı.
Mesela tavuk. Şimdi tavuk garibanın besin kaynağıdır. Yumurta.
Evet.
Gariban insan çocuğunu sabah bir tane yumurta haşlar. Rahmetli annem bize yumurta haşlardı. Öyle okula gönderirdi. Biz de o yumurtayı yerdik. Yanında da beyaz peynir vesaire. Karnımız doyardı, giderdik. O yumurta senin açlığını bastırırdı. Bir de protein kaynağı.
Tabii.
Ama bugün artık gariban bir insanın bile yani sebze mesela et almaya gücü yetmeyen insanlar sebzeyle beslenirlerdi. Şimdi sebzenin fiyatı neredeyse etin fiyatını geçti. Artık garibanın karnını doyurabileceği alternatif ikame edici bir protein şeyi kalmadı.
Kalmadı, yok, evet.
Kaynağı kalmadı. Çok zor. Asgari ücretle geçinen birisi bugün yumurta belki 6 ay sonra 5 lira olacak bu hızla giderse.
Evet.
Tavuk.
Olmaz umarım.
Her geçen gün tavuk üreticileri tavuk üretmeyi bırakıyor. Neden? Çünkü maliyetler kurtarmıyor. Şimdi bu noktada devletin sübvansiyona girmesi lazım. Yani üreticilere destek olması lazım.
Hı hı.
Gerekirse o maliyetlerin bir kısmını kendisinin karşılaması lazım. Ama şu anda mesela bakıyoruz, tavuk üreticileri tavuk üretmeyi bırakıyor. Ama öbür tarafta üretenler de 3 euroya tavuk ihraç ediyor.
Evet.
yurt dışına. 3 euro dediğim para 45 lira, 50 liraya yakın bir para. Şimdi bu 3 liraya tavuğu ihraç eden üretici de iç piyasaya yine 3 euroya veriyor. 45 liraya veriyor.
Evet.
Arada toptancı var. Toptancı 45'e alıyor. O da 65'e veriyor şeye, kasaba. Kasap da mı üstüne kar koymayacak? O da doğal olarak karını koyuyor. Bir bakıyorsun bir tane tavuk oluyor sana 80 lira, 90 lira.
Evet.
Maalesef.
Maalesef, maalesef.
Şimdi burada devletin devreye girip bazen bazı tarım ürünlerinin mesela ihracatı kısıtlanabilir. Yani benim içeride vatandaşım açken ben niye tavuğu gönderiyorum ki? Yani ülkedeki insanların kullanımına sunmak daha doğru değil mi? Burada üreticiyi de mağdur etmeden devletin burada bir kanal görevi görmesi lazım.
Ama şu anda tam tersi, evet. Şu anda tam tersi bir aslında politika izleniyor. Yani ihracatı artırıp bir şekilde oradan ekonomiyi düzeltme politikası izlendiği için bu söylediğiniz galiba çok mümkün değil şu anda.
Valla yani şöyle, şu anda gördüğüm kadarıyla devlet daha çok algıyı yönetmenin peşinde. Ya halbuki algı yönetiminden ziyade gerçeklerin yönetimine geçiş yapsak çok daha iyi olur. Yani çünkü bu zamansal olarak da zor durumda bırakıyor karar verici organları. Yani bir kararı alırken bir de üstüne üstlük ikinci bir ajandan olursa senin o kararı alırken, yani acaba oyumuz düşer mi, algı ne durumda, şu ne durumda, bu ne durumda diye düşünürken bir zaman kaybı oluyor. Dolayısıyla iki tane süzgeçten arka arkaya geçmek zorunda kalıyor kararlar. Ama bir tane süzgeç olmalı. O da vatandaşın karnının doyması. Şu andaki en önemli şey bu.
Evet.
Ben umut ediyorum ki alınması gereken önlemler alınır. Çünkü bir de önümüzde seçim var.
Evet.
Yani daha basiretli, daha doğru kararların alınması gerekir ki vatandaş oy versin iktidar partisine. Bu her zaman böyle olmuş.
Evet.
Şimdi vatandaş tavuk bile alamıyorken mevcut iktidara niye oy versin? O yüzden iktidarın yerinde ben olsam her şeyi bir kenara bırakıp bu gıda ile ilgili ve enerjiyle ilgili, yani bugün sadece tavuk dedik ama yani çiftçi süt veren ineği kesiyor. Bu adam bu ineği niye kesiyor?
Evet.
Yani Tarım Bakanlığı var. Tarım Bakanı bununla ilgili araştırmalar yapmalı. Tarım Bakanı'na raporlar sunulmuyor mu? Bilemiyorum ne yapıyorlar yani o mevzuda ama ve devamlı şeyleri görüyoruz. Yani televizyonda aslında ne diye haberler var. Haber yapmış aslında ne? Aslında Türkiye buğday ihraç ediyor, ithal etmiyor falan gibi böyle arada görüyorum. İyi de ekmek niye 4 lira?
Öyleyse. Yani kedi buysa kıyma nerede, kıyma buysa kedi nerede gibi bir durum söz konusu.
Evet.
İnşallah önlem alırlar. Ama zor görünüyor açıkçası.
Yani evet, şartlardan dolayı belki öyle görünüyor olabilir ama bir de bahsettiğiniz seçim süreci var. O yüzden ben gerekli önlemleri alma noktasında hareket edeceklerini düşünüyorum. Peki politika açısından aslında böyle. Biz evde peki ne yapabiliriz? Şimdi ilk bu marketlerde pahalanmaya başlayınca, yani işte bütün ürünlere zam gelince biliyorsunuz haftada bir zam geliyordu. Hala geliyor. İşte yağdı, şekerdi, undu hepsine. Vatandaş bir yandan stoklamaya başladı. Bununla ilgili stok yapanlar, mesela evine stok yapanlar enflasyondan kendini bir derece korumuş oluyorlar mı? Bir de bunun acil durum kileri diye bir sizin de bahsettiğiniz bir şey var. Önlem diyelim, tedbir diyelim. Böyle bir durum var. Şimdi biz vatandaş kendini biraz da enflasyona karşı korumak için evde bir kiler stok yapabileceği bir kiler oluşturmak istese hangi yiyecekleri bulundurmalı? Hangi yiyecekler stoklanır? Hangileri stoklanmaz? Bir de bununla ilgili bize bilgi verirseniz çok sevinirim.
Evet. Üç tür stok var aslında vatandaşın yapabileceği. Birincisi acil durum kileri dediğimiz. Yani diyelim ki bir doğal afet oldu, Allah korusun. Sel var dışarıda. Dışarıya çıkamıyorsun. Bir hafta boyunca evde kaldın. Peki evinde bir hafta boyunca kullanabileceğin içme suyun var mı? Buna bakmak lazım. Mesela ben böyle bir riski göz önünde bulundurarak evime 3 tane damacana su aldım. Ve sürekli dönüşümlü olarak biri bittikçe diğerini takıyorum.
Hı.
Biteni getiriyorum ve böylece bozulmadan da suyu kullanabiliyorum. Ama herhangi bir sıkıntı olsa, evden dışarı çıkamayacak durumda olsak o 3 damacana su beni en az 2 hafta idare edecektir. Yani bu tür önlemleri almak lazım. Gıda anlamında da bozulmayacak yiyecekleri evimizde stoklayabiliriz. Yani 10 günlük, 15 günlük bize yetebilecek yiyeceklerimizi bulunduralım. Aslında bu noktada Türk halkı farkında olmadan stok yapıyor. Yani bugün bizi izleyen herkes mesela baksınlar mutfaklarına baksınlar.
Hı hı.
Hepsinde eminim 10 günlük, 15 günlük makarnaları, nohutları mutlaka vardır. Ama tabii bunu neyde pişireceğiz? Doğalgaz kesilirse bir piknik tüpümüz olsun.
Hı.
En azından bir hafta 10 gün o piknik tüpü kullanabiliriz.
Evet.
Buna acil durum kileri diyoruz. Bu aslında herkesin evinde olması gereken bir şey.
Hı hı.
21. yüzyılda olmaz diye düşünmeyin. Yani doğadan bahsediyoruz. Doğanın getireceği afetler. Kastamonu'da, Sinop'ta geçen yaz sel birdenbire oldu. Ve insanlar Kastamonu'da bir hafta boyunca devlet bütün önlemleri almasına rağmen bir hafta boyunca içme suyu sıkıntısı yaşadılar.
Isparta'da şimdi mesela 4 gündür evet elektrik kesik mesela.
Yani bu her an
Elektrik kesilen yerler hava şartlarından dolayı 4 gün boyunca elektrik verilemeyen yerler oldu mesela Isparta'da. Hani bu günümüzde yaşanıyor.
tabii Aynen. Bu yani her an herkesin başına gelebilir. Bir güneş paneli alabilirler. Power bankleri doldurmak için portatif güneş panelleri var.
Hı
Özellikle yapı marketlerde ya da işte spor mağazalarında satılıyor, internette de satılıyor. O güneş paneliyle en azından power banklerini doldururlar. O power bank cep telefonunu doldurur. Kendilerine güneş paneliyle doldurabilecekleri, yani USB giriş çıkışı olan bir portatif lamba alabilirler. Mum stoğu yapabilirler.
hı. Hı.
Bunlar önemli. Şimdi biri bu. Acil durum kileri. Bir diğeri bir de Amerika'da çok yaygın olan bir şey bu uygulama.
Evet.
Kıyamet hazırlıkçıları denilen gruplar var. Onlar ama şöyle düşünüyor. Onlar mesela bir nükleer savaş oldu, sığınakta kaldın. Bir yıl çıkamıyorsun.
Hı hı. Hı.
Yani onlar işi biraz abartmışlar. Bir yıl boyunca kendilerine yetecek suyuydu, elektriğiydi, efendim bütün o sistemleri dizayn etmişler. Yani hayatta kalabilmek adına.
Hı.
Türkiye'de pek öyle bir şey yok yani. Kıyamet hazırlıkçıları grubu yok.
Evet.
Bir diğer stok sebebi de şu. Gelecekte bu zamlar gelmeye devam edecekse eğer, atıyorum ayçiçek yağı zamlanmaya devam edecekse, o zaman şimdiden al.
Hı hı.
Ayçiçek yağı bozulmaz. Al 20 kilo koy bir kenara. Bir yıl boyunca kullanırsın. En azından zamdan kendini korumuş olursun.
Evet.
Bir de evimizde fazladan yiyecek bulunduracaksak eğer sevdiğimiz şeyleri bulun. Yani normalde yemediğimiz, sevmediğimiz şeyleri sırf bozulmuyor diye koymanın bir anlamı yok. Atıyorum bulguru sevmiyorsun, yemiyorsun da sırf bozulmuyor diye bir kenara bulgur koyma. Neyi seviyorsan onu koy.
Hı.
Nohutu seviyorsan nohutu koy. Çeşitlendirelim yiyecekleri. Konserveler olabilir, azar azar.
Onu soracaktım, konserveleri.
Ama abartmayalım. Yani bu önemli. Evet, abartmadan yapalım. Çünkü ben yani bu konuda konuşmalar yapıyorum farklı platformlarda.
Evet.
Sonra bana geri dönüşler oluyor. Ya evine mesela böyle 10 tane piknik tüp alanlar falan var.
Hı.
Sen tüpçü müsün? Tüp dükkanı mısın? Ya 10 tane piknik tüp nedir ya? Bir tane yeter. Bilemedin 2 tane olsun. Yani sonuçta 10 tane piknik tüp fazla, bir de tehlikeli.
Tabii.
Allah korusun. Yani patlasa, bir tane piknik tüp patlasa o da gider. Ama 10 tane patlasa apartmanı havaya uçurur. Yani böyle şeyler var. Ya da mum alıyor mesela. 30 paket, 40 paket alıyor şimdi. Bir pakette zaten 20 tane mum var. 2 paket al koy bir kenara. Anlatabiliyor muyum?
Evet, yani
Kullanmayacağı... Buyurun.
burada önemli olan süre, yani sizin söylediğiniz bu acil durum kileri dediğiniz şey ortalama 15-20 gün sizi götürecek. Hani böyle bir acil durum olduğunda. Sizin anladığım kadarıyla böyle bir süreden bahsediyorsunuz.
Evet, yani acil durum kileri bu. Ama tabii kimisi vardır bir ay götürür, 2 ay götürür. O ayrı bir konu.
Hı hı, evet,
Ama şimdi o kadar mum almanın, tüp almanın bir anlamı yok diyorum.
anlamıyorum.
Yani bir de bozulma riski de var. Ne kadar bozulma riski düşük olsa da bozulabilir yiyecekler. Onların da son kullanma tarihleri var çünkü.
Bir de şey soruyorlar Cem Bey, nem tutucu kapsüller işe yarıyor mu diye soruyorlar.
O konuda bilgim yok.
Hmm, hmm, anladım.
İşe yarayıp yaramadığını bilmiyorum.
Böyle bir soru gelmişti de siz.
Ama şey yapsınlar. Nem demişken, nem demişken şunu yapabilirler.
Hı hı,
Bakın hatta burada var. Bu mesela kalorifer peteğinin üzerine koyduğum bir su kabı.
hı hı,
Şeylerde satılıyor.
evet.
Bu ne alırsan bir milyoncularda var.
Hı hı,
Bunu takıyorsunuz kancasından kalorifer peteğine ve ortamdaki havayı nemlendiriyor. Çünkü kalorifer peteği çok ısıtıyor içeriği.
hı hı,
Kuruttuğu zaman cildi vücudun kendi ısısını sağlaması zor oluyor. Ama cilt nemli kalırsa eğer vücut kendi ısısını daha kısa sürede sağlayabiliyor, oluşturabiliyor. Sıcaklık hissi oluşturuyor kişide. O yüzden bu kutulardan mutlaka alın. Kalorifer peteğinizi asın.
hı hı. Peki bu doğru stoklama diye bir şey var. Yani nasıl yaparsak bunu doğrusunu yapmış oluruz ya da oradaki yanlışları söylerseniz belki daha dikkat çekici olabilir. Ne yapmak yanlıştır stoklamada?
Yani az önce dediğim gibi kullanmadığınız ürünleri almayın. Son kullanma tarihi yakın olan ürünleri stoklamayın.
Hı hı.
O da önemli. Çok ürün stokladığınızda bu sefer stok erimeyebilir. Yani acil durum kileri, tamam 30 paket makarna aldık acil durum kileri. 30 paket ama acil bir durum olmadı.
Hı hı.
6 ay sonra da makarnaların son kullanma tarihi bitiyor. Ne yapacağım? 30 paket makarnayı tüketmek için 2 günde 3 günde bir makarna yemek zorunda kalacağım. Buna mutlaka dikkat edelim. Ayrıca evimize alacağımız şeyleri stok içerisinde kullanabiliriz. Mesela makarnayı aldık 30 tane. Evde makarna mı yapacağız? O stoktan bir tanesini alalım.
Evet.
Marketten makarna alalım, o stoğun içine koyalım. Böylece stoğun son kullanma tarihi de bozulmamış olur.
Hı, evet.
Bu da önemli.
Bozulmamış. Ha, çok mantıklı, evet.
Nemli ortamda bulunmasın yiyeceklerimiz. Kuru, karanlık ve serin bir ortamda bulunsun. Yani serinden kastım şu, 22 dereceyi geçmesin sıcaklık.
Hı hı.
Mümkünse cam kavanozun içinde tutalım.
Hı.
Yani paketinden çıkartalım. Böceklenme olabiliyor.
Ve ayıklayalım. Yani içindeki o taşlar vesaire, bunların bazıları böcek lavrası olabiliyor. Biz farkına varmıyoruz onu.
Hı hı.
Ve daha sonra o böcekler paketin içinde dahi böceklendiğinde bu sefer yiyemiyoruz. Ya aslında yine yiyebilirsin böcekleri ayırıp ama birçok insanın midesi kaldırmaz böceklenmiş bir nohut paketini gördüğünde. O yüzden en baştan o taşları ayırıp cam kavanozların içine koyup karanlık, kuru ve serin bir ortamda saklayalım. Bunun için mutlaka çok büyük bir alana ihtiyacımız yok. 15 günlük bir yiyeceği bir dolapta çok rahatlıkla saklayabiliriz. Yani bir dolaba bakar bu sadece. Ama dolabı koyacağımız yer burada çok önemli.
Peki. Cem Bey, verdiğiniz tavsiyeler için çok teşekkür ederiz. Gerçekten ekonomik olarak zor zamanlardan geçtiğimiz bir süreç içerisindeyiz ve bu öneriler, bu tavsiyeler eminim birçok kişinin işine yarayacaktır. Çok sağ olun, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Yayınımıza da katıldığınız için. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hepinize daha düşük faturalı günler diliyorum. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.